Eylül'ün en önemli fırsatlarından biri olan Attraction'dan bahsetmek istiyorum sizlere. Şu anda yeni çıkan parfümümüz altı yüz doksan dokuz lira ama iki adet alındığında altı yüz yetmiş lira. Fırsat bitti mi? Hayır. Bir adet aldığınız zaman bir tane Incandescent seyahat boyu parfümümüzü, yani otuz milimlik parfümümüzü yüz yetmiş dokuz T L'ye alacaksınız. Bundan da kazancınız var arkadaşlar. Gelelim sayfa on dokuza. Sayfa on dokuzda Wish Offline ve Musk parfümümüz birlikte dört yüz elli T L. Bunun da size kazancı çok iyi olacak. Hemen müşterilerinize önerebilirsiniz. Sayfa kaçta? Sayfa on dokuzda. Gelelim en önemli yere, süper teklifimize. Süper teklifimizde bu kampanya Full Speed erkek parfümümüz Rolonu ile beraber ve yine ikinci teklifimizde de Faraway Rolonu ile beraber sizlerle. Biliyorsunuz arkadaşlar, burası sadece yüz elli T L'lik alışveriş yapıldığında bu fiyata geliyor. O yüzden mutlaka bunu müşterilerinizle paylaşmayı unutmayın. Burada kazanç yok. Sadece burada, e, geliş fiyatı yok. Sadece müşteri fiyatıdır bu. Gelişi de satışı da aynıdır arkadaşlar. Gelelim sayfa otuz dokuzdaki Emil, e, çok amaçlı kremimize. Artık Eylül geldi, yaz bitiyor ve gerçekten bakıma ihtiyacımız var. Hemen müşterilerimizle bunu paylaşabiliriz. İçerisindeki protinol ve niasinamid sayesinde cilt tonunu eşitler ve cildi inanılmaz derecede yedi günde fark yaratacak şekilde besler arkadaşlar. Gündüz kullanılabilen bir, e, kremimizdir. Mutlaka müşterilerinizle paylaşın. Hemen bir fiyatına bakalım ne kadarmış? beş yüz altmış dokuz T L. Hemen müşterilerinizle paylaşmayı unutmayın. Siz istediniz, biz yaptık. Color Trend ailemiz tekrardan geri geldi arkadaşlar. Sayfa kırk üçte başlayan yeni allıklarımız, stik allıklarımız, e, bazılarımız ve yine farklı farklı makyaj malzemelerimizle Color Trend ürünlerimiz tekrar geri geldi. Sayfa kırk üçte başlıyor. Hemen müşterilerinize öneriyorsunuz. Peki bu ürünlerimiz neydi? Hatırlayalım bir. Ambalajları daha böyle uygun fiyatlı olduğu için fiyatları daha uygun. Her kesime hitap etmek için biz bu Color Trend ürünlerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hemen müşterilerinize haber verin. Sayfa kaçtan başlıyor? kırk üçten. Gelelim sayfa yüz on üçteki Imari parfümlerimizi. Imari'yi çok seviyorsunuz. Müşterileriniz de çok seviyor. Hemen bu fırsatı değerlendirin dedim. yüzde on beşlik bir indirimimiz var. Şu anda fiyatı üç yüz on dokuz lirayken üç tane alım yapıldığı zaman hemen bakalım iki yüz altmış dokuz T L'ye geliyor tanesi. Hemen müşterilerinizle paylaşmayı unutmayın. Sayfa kaçta? yüz on dokuzda. Hem sayfa yüz yirmi dokuzdaki Skin serimize, biliyorsunuz NutriFX ürünlerimizi kaldırdık. Onun yerine artık Skin serimiz var. Bu C vitaminli tüm ciltler için ve ışıltılı görünüm isteyenler için harika bir seri. Buradaki ürünümüz yağlı ciltler için ve buradaki ürünümüz de mat ciltler için arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki bir fırsata. Hemen size şimdi şöyle fırsatı göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Sa-, bu sayfalardan alışveriş yapıldığı zaman yeni çıkan parfümümüzün spreyi olan, e, ürün size sadece yüz kırk dokuz T L'ye gelecek arkadaşlar. Burası çok avantajlı. Yani buralardan alışveriş yaptığı zaman müşterileriniz hemen bunu sunun arkadaşlar. Çünkü buradan da Kazanç elde ediyor olacaksınız. Biliyorsunuz B B kremlerimiz de değişti. Ambalajları değişti ve içerikleri de değişti. Artık daha da güçlendirdik. Yine aynı Skin serimizde devam ediyor arkadaşlar makyaj temizleyicimiz. yüz elli sekizdeki rolonlara dikkat çekmenizi istiyorum. Asla sarı leke bırakmıyor. Evet, kokusu yok ama kesinlikle hiçbir leke bırakmayan rolonlardan bir tanesi arkadaşlar. Diğerleri de bırakmıyor ama bu tamamıyla özellikle beyaz gömlek doktorlarımız, beyaz gömlek giyenler için kesinlikle harika bir ürün. Sayfa yüz elli sekizde hemen müşterilerinize ulaştırabilirsiniz. Sayfa yüz yetmiş ikideki ürünümüze dikkat çekmek istiyorum. Eylül ayı geldi, artık cildimiz kuruyacak. Çok kuru ciltler için tavsiye ettiğim bir ürün. Ben kendim de kullanıyorum arkadaşlar. Bu ürünümüz cildi inanılmaz derecede nemlendiriyor. Yağ bazlı bu. Yağ yani içerisindeki yağlı bir e, ürün. Bu ürünü banyo sırasında, yani duş sırasında kullanabilirsiniz. Harika oluyor. Duştan sonra kullanabilirsiniz. İnanılmaz bir parlaklık veriyor. Asla yağlı his yapmıyor ama kokusuna bayılacaksınız çünkü ben çok seviyorum. Sayfa kaçta? Hemen bakalım. Sayfa yüz yetmiş ikide. Gelelim sayfa yüz doksan sekize, yani en arka kapak kısmına. Burada da yeni şampuanlarımız çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz artık güneş bitti, yaz bitiyor ve artık maalesef kuruyan saçlarla beraber kaldık. İşte kuruyan saçlara harika bir çözüm önerisini öneriyoruz burada. Ve ardından yine nedir arkadaşlar? Argan yağlarımız. Argan yağlarımız inanılmaz derecede bu saç uçlarını inanılmaz derecede koruyor arkadaşlar. Ben kendim de kullanıyorum, kurutmuyor. Ve en son olarak da yine burada da iki al bir öde kampanyamız var. Bu rujlarımız da çok güzel, tavsiye ediyorum sizlere. Evet, benim anlatacaklarım kataloğumuzda bu kadar. otuz Eylül'e kadar bu katalogdan yapacağınız siparişlerinize de hediyelerimiz var. Silver'larımıza bin liralık siparişlerine parfüm, e, goldlarımıza bin yedi yüz elli liralık siparişlerine parfüm ve platinyumlarımıza dört bin lira ve starlarımıza da her beş bin liralık satışlarına parfüm hediyelerimiz var. Daha da avantajlarımız var. Sizler biliyorsunuz. Eğer ki öğrenmek istediğiniz bir şey varsa da bana hemen dönüş yapabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum sizlere.